Ne güzel.
Size bütün kalbimle, yani sizi çok seviyorum.
Çok teşekkür ederim.
Hakikaten size hayranım.
Sağ olun efendim.
Sizi mahvolduğunuzu nasıl diliyorum?
Estağfurullah. Hep
Yani lütfen her şeye dikkat edin, ne olur.
edeceğiz ama.
En önemli çünkü başka türlü anlaşılıyor. Belki öleceğim yani. Vallahi üzüntüden size yaptığım amarla çok üzülüyorum.
Allah korusun. Kıymetli hocam, olsun olsun, hiç üzülmeyin. Hiç üzülmeyin. Çok diriyiz yani.
O kadar mutluyum ki sizi gördüğüme hiç tahmin etmezdim.
Çok çok onur <laughs> Ellerinizden öpüyorum.
Sizi de öyle. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Saygılar.
İyi çok
Teşekkürler.
Başkanım, bizim sizin de ifade ettiğiniz gibi çok büyük bir gençliğimiz var.
Öyle.
Ve biz bir paten pisti istiyoruz İstanbul'da. İstiyoruz ki bu alanı genişletelim, bu alanı geliştirelim.
Yani yarış pisti anlamında mı yoksa böyle free alanlar?
Ve artistik tekerlekli paten alanı istiyoruz.
Teker, paten pisti. Anladım.
Yani tekerlekli paten
Spor, yani Spor İstanbul ekibimizde bir konuşun. Standardı ne, beklenti ne? Belki Maltepe olabilir, belki Yenikapı olabilir, bir formasyon geliştirebilir orada yani.
ve böyle İstanbul'u temsil etmek istiyoruz başkanım.
Tamam.
Kendimizi geliştir.
Bizim Spor İstanbul ekibimizde konuşturacağız sizi, tamam mı? Tamam.
Tamamdır başkanım. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Sağ olun, saygılar. İyi pazarlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İyi pazarlar dilerim. İyi pazarlar. Hayırlı işler.
Önümüzü biraz daha
Evet. İyi pazarlar dileriz. Bereketli olsun gününüz.
Hastası lütfen bu konuyla ilgili.
Bilgilerimizi alalım, arkadaşlarım ilgilensinler, olur mu? Saygılar. Hiç endişen olmaz. İyi pazarlar, saygılar. İyi pazarlar. İyi pazarlar. Olsun anacığım. İyi misiniz?
İyiyim, sağ olun.
Efendim çekiyorum. Nereden geldiniz? Ne güzel. İyi pazarlar. İyi pazarlar. Sağ olun, hayırlı işler. Hayırlı işler. Nasılsınız?
Başkanım bir resim alabilir miyiz?
Sağ ol, sağ ol.
Merhabalar.
Teşekkürler, teşekkürler. Merhaba. İyi misiniz? Teşekkürler. Aç şeyini.
Arkadaşlar biraz çabuk olalım. Esnaf ziyaret edeceğiz.
Hayırlı işler. Kolay gelsin.
Büyük başkan.
Hayırlı işler olsun.
Gel, gel kurban olayım.
Kolay gelsin. Bereketli olsun.
Başkanım, peynir de ikram edelim.
Nerenin kaşarı bu?
İzmir Bergama tulumu.
Güzel. Güzel. Sevgiler. Sağ olun. Teşekkürler. Sağ olun. Başkanım. Nasılsınız?
Başkanım.
İyi günler, saygılar, iyi günler.
Başkanım.
Öyle, öyle haklısınız. Çözüm olacağız, çözüm olacağız. Az kaldı. İyi günler, iyi pazarlar. Devam edelim. Tamam, döneceğim, döneceğim. Nasılsınız, iyi misiniz? İyi alışverişler, Allah bağışlasın. Bakıyor meraklı gözlerle ne oluyor diye.
Sizi görüyoruz zaten. Ne mutlu bana. Görüşürüz.
Bu tür haberler için lütfen Siyasetin Sesi kanalına abone olmanızı ve video hakkında yorum yazmanızı istiyoruz. Sizin desteğinize ihtiyacımız var.